Sahâbe Zilhicce gecelerini nasıl ihya etti?
Sahabe dediğimiz kutsi cemaat Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ellerinde yetişmiş bir cemaat, bir Kur'an cemaati, vahyin canlı tanıkları, Allah Resulü'nün talebeleri, Resulullah'ın talebeleri olduğu için de onun elinde yoğrulmuş bir cemaat. Hal böyle olunca Efendimizin dünyasında bir şey ne kadar ehemmiyet arz ediyorsa sahabede de o kadar ehemmiyet arz eder. Eğer Kur'an bir meseleye dikkat çekmişse bir Kur'an cemaati olan sahabenin başka bir şey yapması zaten mümkün değildir. Dolayısıyla onlar gördüklerini yaptılar. Şahit olduklarını şahit olarak kendilerinden sonraki nesillere aktardılar hayatlarıyla göstererek. Söz konusu olan Zilhicce gün ve geceleri içinde aynı şeyin olduğunu görüyoruz. Onlar Allah Resulü'nden bu meseleyle alakalı çok şeyler gördüler. Biz birkaç tanesine dikkat çekelim ki mesele iyice anlaşılsın. Mesela sahabe bugün ve gecelere Efendimizin çok ciddi bir biçimde ehemmiyet gösterdiklerine şahit oldular. Şimdi Resulullah bir şeye ehemmiyet verecek, sahabe bu konuda gafil kalacak. Mümkün mü? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mesela teravih namazlarını hatırlayın. O Ramazan gecelerinin işte nazlı gelini olan o güzel ibadet, Resulullah onlara kılın demedi. Ama Efendimiz kılmaya başlayınca hemen sahabenin de ona iştirak ettiklerini, hemen onu aynısıyla yapmaya çalıştıklarını görüyoruz. Birçok yerde bunun örnekleri var. Yani sadece teravih namazıyla sınırlı bir şey değil. E şimdi zilhicce gecelerine de sahabe bakıyor ki aleyhissalatü vesselam Efendimizin dünyasında ehemmiyet itibariyle farklı bir yerde duruyor bu özel mevsim. Onlar da bunu gördüklerinde ona göre davranıyorlar. İkincisi, Efendimizin bugün ve geceleri ihya etmek için kendilerini teşvik ettiklerini gördüler. Mesela Resulullah sadece kendisi yapıp da onları bırakmadı. Allah Resulü teşvik ediyor. Bu da bu işin ehemmiyetini daha fazla bir noktaya doğru taşımış oluyor. Üçüncüsü, Efendimizin bugün ve gecelerden gafil kalınmaması adına uyarılarına muhatap oldular. Yani meseleleri iyice dikkatle eğer irdelersek, bakın Efendimizin kendisi ehemmiyetine dikkat çekti. Allah Resulü sahabeyi teşvik etti. Bu noktada eğer gafil kalanlar varsa ya da halen işin ehemmiyetini kavramayan varsa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara çeşitli uyarılarda bulundu. Dördüncüsü, Efendimizin bizzat kendisinin özel amellerine ve gayretlerine tanık, tanık oldular. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için o mevsimin özel bir yeri olduğunu Efendimizin yaptıklarının üzerinden de sahabe gördü. Zilhicce geldiğinde o mevsim Allah Resulü'nde farklı bir iştiyakın oluştuğuna hepsi şahit oldular. Sonuncusu da şu, sahabe daha Efendimiz hayatta iken bu gün ve geceler için birbirleriyle yarışmaya başladılar. Şimdi Allah Resulü daha hayattayken böyleyse onun vefatından sonra sahabenin nasıl olduğunu herhalde buradan takdir edebiliriz. Buradan daha iyi anlamış olabiliriz. Şimdi benim güzel kardeşlerim, mesele daha iyi anlaşılsın diye sahabenin bu iştiyakının temelini oluşturan birkaç hadisi burada hatırlayalım. Yine sahabenin bu iştiyakının karşılıklarının onlarda nasıl olduğuna dair de birkaç rivayeti burada aktarmış olalım. Mesela bu konuda aleyhissalatü vesselam Efendimizin beyanları çok. Gerçekten Zilhicce'nin ehemmiyetine dair, değer ve kıymetine dair, nasıl ihya edileceğine dair epey rivayet var bizim hadis külliyatımızda. Bunlardan sadece üç tanesini ben aktarmak istiyorum. Buhari'de, Ebu Davud'da, Tirmizi'de ve daha nice hadis kitabında geçen o rivayette aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki Allah katında çokça ibadet edilecek ve salih amel işlenecek günler içerisinde Zilhicce'nin ilk on gününden daha hayırlısı yoktur. Tabi Ramazan ayrı değerlendiriliyor. Ramazan dışındaki günler için, geceler için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir tespitte bulunuyor. Yine bir başka rivayeti Buhari'den okuyoruz. Başka kaynaklarda da var. Bu mesajı bize Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma naklediyor. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bir gün kendisinde salih amel işlenen günlerin Allah'a en sevimlisi bu günler, yani Zilhicce'nin ilk on günüdür dedi. Şimdi böyle bir şey deyince sahabiler ya Resulallah, Allah yolunda yapılan cihat da mı o kadar sevimli değil diye soruldu. Dikkat buyurun ne olur Allah Resulü'nün bu güzel beyanına. O zaman aleyhissalatü vesselam Efendimiz dedi ki evet, Allah yapı, yolunda yapılan cihat da, Allah canı ve malı ile cihada çıkıp da onlardan hiçbir şey geri döndürmeyen, yani şehit olanlar hariç diye cevap verdi. Cihada çıktınız, şehit oldunuz, onun mek- mekanı makamı farklı. Ama geri döndünüz, gazi oldunuz. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Zilhicce'nin ihyasını gaziliğe denk, hatta ondan daha faziletli görüyor. Resulullah'tır bunu söyleyen. Yani Allah Resulü'nden başka kim bunu söylese inanın ki hiçbir şekilde itibar edilmez. Ama dinin bu noktadaki muallimi ekberi böyle bir değerler sıralaması bizim önümüze koyunca bizim bu konuda çok ciddi bir biçimde meseleyi ele almamız gerekir.
İbni Humeyd'in müsnedinden de bir rivayet okuyoruz nasıl ihya edileceğine dair. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Allah indinde Zilhicce'nin ilk on gününde yapılan amellerden daha kıymetlisi yoktur. Bugünlerde tesbihi yani Subhanallah Subhanallah demeyi ama şuurlu ve bilinçli bir biçimde, tahmidi yani elhamdülillah elhamdülillah demeyi, tehlili la ilahe illallah demeyi ve tekbiri Allahu Ekber demeyi çokça söyleyin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu ve burada benim size aktaramadığım daha nice sözler söylüyor. Şimdi bu sözleri sahabe duyar da uyuyabilirler mi? Üzerlerinden atabilirler mi? Ya da hiçbir şekilde duymamış gibi davranabilirler mi bu çağın insanları olarak işte çoğumuzun yaptığı gibi? Asla böyle bir şey yok. Allah Resulü'nden duyduklarına, gördüklerine anında icabet eden, anında bu noktada harekete geçen sahabe Zilhicce'nin bu rahmet mevsimini de çok farklı bir biçimde ihya etmenin seferberliğine giriyorlar. Bununla alakalı da birkaç rivayeti sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın mesela Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin on yıl terbiyesinde bulunan Enes bin Malik radıyallahu anhu nasıl biri olduğunu siz benden daha iyi biliyorsunuz. Ne diyor biliyor musunuz o büyük sahabi? Vallahi ben Efendimiz'den bu konuda öyle şeyler duydum, öyle şeyler gördüm ki Zilhicce'nin ilk on günü benim katımda bin güne bedeldir. Konuşan Enes'tir, Enes bin güne bedeldir o günlerin her bir günü. Ve Arafat günü yani Arefe günü on bin güne bedeldir diyor. Enes gibi bir sahabi radıyallahu anh bunu diyorsa vallahi bizim bu noktada biraz durup bu meselenin üzerinde iyi bir tefekkür etmemiz lazım. Bir başka sahabi, bir başka sahabi ki sahabinin alimlerinden olan bir sahabi Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhu da şöyle diyor. Allah günlerden dördünü, aylardan dördünü, kadınlardan dördünü seçkin kılmıştır, üstün kılmıştır. Onlara farklı bir ayrıcalık vermiştir. Günlerden dördü hangisi? Cuma günü, Arefe günü, Ramazan bayramı günü ve Kurban bayramı günüdür. Aylardan dördü hangisidir? Recep, Zilkade, Zilhicce ve Muharrem. Burada Ramazan yok. Ramazan ayrı değerlendirilir zaten. Ama Zilhicce'nin olması işte İbn Mesud gibi Kur'an'ı çok iyi bilen, sünneti çok iyi bilen bir alim sahabinin tespiti ki bu tespitler Allah Resulü'nün beyanlarına dayanıyor zaten. Kadınlardan dördü de biliyorsunuz Efendimizin bu konudaki hadisi: Firavun'un hanımı Asiye, İsa'nın annesi Meryem, Huveylid'in kızı Hatice, Resulullah'ın kızı Fatıma. Binlerce selam olsun bu dört önemli İslam hanımına da.
Bunu böyle beyan ediyor Abdullah İbni Mesud. Biz böyle bir bakıyoruz hadis kitaplarına, tabakat kitaplarına. İbni Mesud'da bambaşka bir heyecan görüyoruz Zilhicce mevsimi geldiğinde. Aynı heyecanı Allah Resulü'nü adım adım izleyen Abdullah İbni Ömer'de görüyoruz. Aynı heyecanı bir ilim kalesi olan Abdullah İbni Abbas'ta görüyoruz. Aynı heyecanı sünnet konusundaki hassasiyetini bildiğimiz Abdullah İbni Amr'da biliyor, görüyoruz. Aynı heyecanı Ayşe anamızda görüyoruz. Aynı heyecanı Cüveyriye anamızda ve diğer analarımızda görüyoruz. Onların bu konudaki hassasiyetleri ve iştiyakı özellikle bu mevsimin ne kadar büyük bir ehemmiyet taşıdığını bizlere öğretiyor. İmam Evzai, o sahabe neslini çok iyi tanıyan bir alimimiz biliyorsunuz. Diyor ki bugünlerde ibadet çok önemlidir. Çünkü bu konuda Efendimiz'den ve sahabiden bize o kadar çok rivayet intikal etmiştir ki bilen birisi de bu işin ehemmiyetini böylece nazarlara veriyor. Ümmetin hakimi olan Ebu Derda radıyallahu anhu'ya bir kulak versek. Bakın Ebu Derda Allah Resulü'nün terbiyesinde yetişmiş ve bu işin çok iyi bir biçimde gerçekten ilmini, tedrisatını tamamlamış birisidir. Yani o nübüvvet iklimini çok iyi içselleştiren alim sahabilerden bir tanesidir. Diyor ki Zilhicce'nin ilk dokuz günü oruç tutmalı, çok sadaka vermeli, çok dua ve istiğfar etmelidir. Çünkü Resulullah bu on günün hayır ve bereketinden mahrum olana yazıklar olsun dedi. Allah Resulü veil olsun diyor, yazıklar olsun diyor. Böyle bir güzelliğe erişmesine rağmen bu güzellikten mahrum olan büyük bir şey kaybetmiştir. Onun için ona yazıklar olsun diyerek bunu söylemiştir. Sahabe böyle şeyleri duyduğunda irkilir. Tabi'in nesli, onlardan sonra gelen ikinci hayırlı nesil böyle şeyleri duyduğunda irkilir. E biz de irkilmeliyiz ve bu mevsime Allah bizi kavuşturduğu için büyük bir gerçekten heyecanla, iştiyakla bu mevsimi çok iyi bir biçimde değerlendirmeliyiz. Şimdi benim güzel kardeşlerim, bakın Beyhaki'de Şuabul İman'da çok önemli bir rivayet aktarılır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin o kutlu dilinden. Efendimiz orada der ki ayların efendisi Ramazan, saygıya en layık olanı ise Zilhicce'dir. Buradan yola çıkarak alimlerimizden bazıları Zilhicce için, Zilhicce'nin on günü için Ramazanul Asgar diye bir ifade kullanırlar. Yani küçük Ramazan. on gün ya, küçük Ramazan diye bir ifade kullanırlar. Biz o küçük Ramazan'ı ikinci Ramazan diye anlayabiliriz. Sahabe böyle anladı benim güzel kardeşlerim. İkinci bir Ramazan, küçük bir Ramazan gibi anladılar ve bu noktada çok ciddi bir biçimde hassasiyet içerisinde oldular. Nasıl ki Ramazan'ın bir Kadir gecesi var, bu küçük Ramazan olan yani Zilhicce'nin on gününün de zirve gecelerinden, günlerinden bir tanesi Arafat.
Arefe günü yani o Arefe gününü de büyük bir fırsat bilerek değerlendirmeye çalıştılar. İnşallah bizler de böyle anlayalım. Sahabenin bu iştiyakını ve heyecanını biraz olsun kendi dünyalarımıza taşıyalım da bu güzel günlerden ve gecelerden hakkıyla istifade etme adına bir gayret içerisinde olalım ve bu güzel günlerden gafil olmayalım. Allah hakkıyla bu günleri ve bu geceleri ihya edenlerden eylesin hepimizi inşallah.